Merhaba arkadaşlar, Mantığımız Oyun'a hoş geldiniz. Ben Barkın. Ee, bugün sizlerle iki bin bir yapımı bir oyun olan Süper Power iki oynayacağız. Bu oyun bence çok güzel bir strateji oyunu. Çünkü mesela oyundaki gördüğünüz askeri istatistikler falan hepsi iki bin bir yılına ait gerçek istatistikler. Ve arkadaşlar e, e, bu arada ben oyuna A B D ile başlamak istiyorum. Çünkü A B D ile oynarsanız biraz e, hem A B D öğrenme aşamasındaki olan öğrenme aşamasında olanlar için daha iyi bir şey. Çünkü A B D'de e, şey var. Para sıkıntısı en azından öbür ülkelere göre daha az. En azından ekonomik açıdan fazla bir sorun yaşamıyorsunuz. Ama ben Türkiye ile oynasaydım e, ekonomik açıdan bayağı sıkıntı yaşardık. Ama Türkiye ile bir seri başlatabilirim tabi. Tabi arkadaşlar şuradaki hedeflerden hiçbirini seçmek istemiyorum. Çünkü benim farklı planlarım var. Ee, örneğin Çin, şu işte şurada Çin, Çin'e, Hindistan'ı, Türkiye e, ve onun gibi askeri gücü güçlü olan ülkeleri yok etmem gerekiyor. E, ki karşımda hiç kimse duramasın. Burada listenin ilk başında Rusya var. Rusya benden çok e, çok güçlü değil de. Ben mesela A B D olarak her alanda birinci sıradayım ama Rusya her alanda ikinci sırada. Bunu da göz ardı etmek gerekiyor. Her neyse ben bir videoya başlayayım. Ee, arkadaşlar bir dakika. Ee, dediğim gibi ilk önce saldıracağım yer Rusya. Rusya e, dediğim gibi görüyorsunuz şuradan. Askeri alanda ikinci. İlk önce onu hedef almam lazım. Zaten batmış herif. Ee, Rusya işte bana büyük bir tehlike arz ediyor. Onun için ilk önce Rusya'yı e, yok edeceğim. Sonra Çin'i, e, Çin'den sonra ne geliyor? Her neyse işte onları sonra bir hallederiz. İlk önce bir asıl hedefimiz Rusya'yı halletmemiz gerekiyor. Rusya bize büyük bir tehlike arz ediyor çünkü. Görüyorsunuz diyeceğim de. What? Abi sen hani her alanda ikinciydin. Ne oldu sana? What is your problem? Tamam, deniz anladık. beş yüz bilmem kaç tane şey var da abi. Evet. Yo. Ha bunların nesi ikincisi o? Her neyse. Şu deniz birliklerini birleştirmem lazım. Deniz birlikleri oyunda çünkü çok önemli. Çünkü ülkemize saldıracak düşman ilk önce deniz birliklerini saldırır.
Hmm. Onun dışında başkentimi Denver yapmak istiyorum. Ondan önce bir şunları e, abi kendiminkine gireyim. Heh. İlk önce geldik buraya. Çocuk yapma sayısını kısıtlı yapacağım. Sonra bir nüfus patlaması yaşayabiliriz ve bu da bizim için hiç iyi olmaz. Şimdi resmi yapmak istiyorum. Çok güzel. Gördüğünüz gibi oylar yüzde doksan ikiye çıktı. Ee, ekonomi yerlerde. Onu bir halletmemiz lazım. Şunu bir yüzde yapmak istiyorum. Onun dışında başka para para en fazla nereden gidiyor, nerelerden gidiyor? Şurayı şöyle desek de. Kaç oluyor paramız? Ne kadar inmiş ekonomiden acaba? Hadi. Are you ciddi? Of. otuz yedi yapalım şunu. Ne oldu şimdi, ekonomiye düştü. Yani idare eder. Oo. Hiç iyi değil. İlle de yüzde yetmiş. Şimdi ekonomiye bakmak istiyorum. Ee, yani fazla bir ilerleme göremedim. Ekonomiyi düzeltmek bayağı zor bu oyunda. <clears throat> Kaynakları neredeydi? Heh. Şunu şöyle biraz daha kıs. Şunu da kıs.
Turizmi indir. O güzel. Bayağı kar yaptık bu işten de. Hala olmadı. Tamam. Amcacım bir sen şuraya gider misin? Kit hızlıydı. Hmm, şimdi ee, başkent Washington şurada. Başkenti Denver yapmak istiyorum. Şuraya yani. E, çünkü e, düşmanlar ilk size geldiğinde denizden bombardıman yapabilirler. Washington'da bildiğin görünür bir hedef denizden. Düşman, ben düşman olsam buraya gelirim, direkt burayı bombalarım. O yüzden o sıkıntı var. Ama Denver'da ille de düşmanın karaya çıkması lazım. Ve bizim karada ordumuz e, zaten denizde güçlü de kara bayağı güçlü. Kara açısından güçlü olduğumuz için kara ordusuna güvenerekten Denver'ı oraya alacağım. Bir askerleri şurada birleştirelim. Ee, hı. Şuradan Denver. Tamam. Denver yaptık başkentimize. Şu dizilimde bayağı değişiklikler yapacağım. Geçin gençler. Siz de şöyle geçin. Birleşin. Şimdi bir şunları bölmemiz lazım. Buraya gel sen şöyle. Ee, bir de füze savunması araştırmasına başlamak istiyorum. Nükleer saldırılara karşı daha dayanıklı olur ben böylece. Ama ilişkimiz bayağı düşecek dünyadaki ülkelerle. Aşırı derecede düşecek. Kanada'yla ilişkimiz seksen iken yirmilere inecek. Ben niye böyle bir şey yaptım? Bunu da bölelim. Ee, videolar o kadar da uzun süreli olmayacak ya. Amcacım sen de şuraya gelebilir misin?
Park durumuna geçirelim. Park durumunda oldukları zaman e, daha az para gidiyor. Bu zaten parkta. Çok güzel. <clears throat> Şimdi en azından bütçeye bir katkı sağladık diyeceğim de hala bütçe çok kötü ya. Abo. Abi. iki yüz üç. Kumaşlar ne böyle? Abi kumaşlar yüzünden bayağı para gidiyor ya. Bir dakika, ekonomi düzelecek mi? Şunu da e, değil, gider şeklinde değil de gelir şeklinde yapmak istiyorum ya. Biraz. Oo, güzel güzel. Çok iyi. Serbest döndü da ha bir de e, burayı bayağı takip etmemiz lazım. Dünyayı takip etmemiz lazım, onu unuttum ya. Bu oyunda o çok önemli. Allah. Askeriden eksi yüz seksen yedi trilyon. Hiç iyi değil. Şurada gördüğünüz borcumuz. Bunu biraz daha arttırmam lazım. yüzde kırk altı. Biz her vergiyi yükselttikçe arkadaşlar e, olan oluyor zaten. Ben şunu bir e, komünizme alayım. Daha iyi olur. Bir dakika hemen bir e, dur. Hmm, bir sorun oldu da e, komünizmi alınca e, burada seçimler e, olmuyor ve böylece oyun da bitmiyor. Tabii geçerli tarihe kadar. Arkadaşlar bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Umarım seriyi beğenirsiniz. E, abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.